Sevgili dostlar, Anadolu'nun dört bir yanından, farklı kültürlerden, farklı görüşlerden milyonlarca insan olarak bugün aynı sorunun etrafında buluşuyoruz. Bu ülkede akan kanı, terörü ve ondan beslenenleri nasıl durduracağız? Bu soru yalnızca siyasetçilerin, komisyonların, partilerin değil, tarlasında çalışan çiftçinin, tezgahını açan esnafın, çocuğunu askere gönderen bir annenin, okul yolunda yürüyen bir genç kızın da sorusudur. Bu tüm Türkiye'nin ortak yüküdür. 40 yıldır evlatlarımızı kaybettik. Dağ köylerinden büyük şehirlere kadar her hanede bir acı izi bıraktı bu çatışma. Ve özellikle yoksul evlerine düştü ateş. Bir askerin, bir polisin, bir gencin toprağa düşmesi yalnızca bir ailenin değil, koca bir toplumun 40 yıldır yüreğini yaktı. Ve biz bu acıyla büyüdük, bu acıyla değiştik. Bugün tartıştığımız mesele şudur. İmralı'ya bir heyet gider mi? Abdullah Öcalan'la görüşme yapılır mı? Bu soru siyasetin, kinin, öfkenin diliyle değil, vicdanın diliyle cevaplanmalıdır. Bugün biz bu ülkede ölümü değil yaşamı savunan, kini değil hukuku, adaleti savunan, ayrışmayı değil birlikte yaşama iradesini savunan bir toplumuz. Dünyanın birçok ülkesinde toplumlar yıllarca süren çatışmaların ardından cesur adımlar attı. Kimi zaman en zor, en tartışmalı kişilerle bile masaya oturdular. Çünkü biliyorlardı ki barış silahların susması cesaretsiz insanların değil, cesareti toplumu için kullananların işidir. Ulusal ve uluslararası hukuk bize şunu söyler. Kanı durdurmak, yaşam hakkını korumak, toplum barışını sağlamak için yapılan her adım meşrudur, değerlidir. Ve bu adımda öncelik siyasilerindir ama toplumun da buna sahip çıkması gerekir. Bu bir suçluyu aklamak değildir. Bu adaletten vazgeçmek değildir. Bu teröre teslim olmak hiç değildir. Bu toplumun geleceğini kurtarmaktır. Çocuklarımızı kurtarmaktır. Toprağa kan düşmesini önlemektir. Bu yıllardır yanan ocakları yeniden ışıklandırmaktır. Bu bir genç askerin eline silah değil, geleceğini vermektir. Ve o gittiği askerden canını kaybetmeden ailesine geri dönmesini sağlamaktır. Ve bir milletvekili halkın temsilcisidir, meclisteki vekilidir. Ona kısıtlı hiçbir alan olamaz bu topraklarda. Barışı aramak için konuşamayacağı, gidemeyeceği bir yer, yapamayacağı bir görüşme bir vekil için olmamalıdır. Çünkü onlar yalnızca kendi adına değil, 80 milyon adına barış isteyenlerin, huzur isteyenlerin, evlatlarının sağ salim dönmesini isteyenlerin adına hareket eder. Bu yetkiyle meclise gelmişlerdir.